Merhabalar dostlar. on altı Ocak iki bin yirmi dört saat dördü on iki geçe Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası A Ş'den ne gelmiş? Sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim arkadaşlar. Peki haberin özetine bakalım nedir ne değildir de. Sermaye artırımı ilişkin yönetim kurulu kararı on altı Ocak iki bin yirmi dörtte toplanmışlar. Mevcut sermaye arkadaşlar iki buçuk milyar liradan beş buçuk milyar liraya çıkarma kararı almışlar gibi gözüküyor. Peki ne diyor? Bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Bakın El Alem Bankası bedelsiz yapmak için can atarken bu banka bedelli sermaye artırımı ki küçük yatırımcının hiç de sevmediği bir durum. Onu da söyleyelim. Ee, bedelli sermaye artırımı yapacak. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? yüzde yüz yirmi bedelli sermaye artırımı e, oran olarak karşıma çıkan bu. Haberde zaten özetle şu diyor. Bankamız Yönetim Kurulu'nun on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihli kararıyla ilgili anlatmış anlatmış anlatmış. İşte sermaye artırımına ilişkin Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu, Ziraat Yatırım Menkul Değerler, Sermaye Piyasası, Borsa İstanbul A Ş, Merkezi Kayıt Kuruluşu, Takas Bank ve dahil bunlarla sınırlı olmamak üzere diğer tüm kamu kurumlarını ve özel kuruluşların nezdinde yapacak başvurular bir an önce Genel Müdürlük Mata-, Genel Müdürlük makamı yetkilendirilerek yapılsın diye kısa ve öz bir açıklama yapmışlar. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi bedelli sermaye artırımı küçük yatırımcı genelde sevmez ki zaten hisse de şu aşamada videonun hazırlandığı saatte yüzde iki nokta kırk civarında ekside gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.